Evet, bu videomuzda fiillerde olumsuzluk, fiillerde zaman kayması, kip kayması, basit zamanlı fiil, bileşik zamanlı fiil gibi konularımızı işleyeceğiz. Fiilde ya da eylemde olumsuzlukla başlıyorum. Bu zaten çok basit. Mame ya da mazmez ekiyle fiili olumsuz yapıyorsun. Mesela uzun zamandır teyzemi görüyorum dersen bu olumludur. Görmüyorum dersen olumsuzdur. Bunu çok anlatmaya gerek yok aslında. Öğretmen yoklama almamış mıydı derken buradaki mame olumsuzluk ekidir ve buraya gelen soru edatı her zaman benim eylemimden ayrı yazılır. Benim kilit noktam şu nokta. Eylemde kip kayması, buna eylemde zaman kayması da diyebiliyorlar. Şimdi eylemde kip kayması ne demek? Ben sana bir cümle söyleyeceğim ve o cümlemdeki zamanımla kullandığım kipin birbirine uyumlu olması gerekiyor. Mesela oğlum sık sık sinemaya gidiyor dediğimde, sık sık dediği zaman o zaman bu geçmişte de gidebilir, şimdi de gidebilir, gelecekte de gidebilir anlamında bir cümle olduğu için o zaman ben burada şimdiki zaman kipimi kullanırsam hata yapmış olurum. Çünkü sık sık diyor. Sadece şu an gidiyor demiyor ki. O zaman buradaki yor ekini atarsam ben sık sık dediğine göre, her zaman gidebildiğine göre benim burada ne demem lazım? Gider demem lazım. R R geniş zaman ekini kullanmam lazım. Geniş zaman ekini kullanmam gerekirken şimdiki zaman ekini kullandığım için burada bir kip kayması ya da diğer adıyla zaman kayması oldu. Birazdan perde açılır, oyun başlar diyor. Bak burada birazdan diyor. Birazdan dediğine göre şu an değil, geçmiş değil, gelecek. O zaman benim kipimde hangi kipi kullanmam lazım? Gelecek zaman kipini. Bu hangi kipi kullanmış? Geniş zamanı. Sanki her zaman perde açılır ve her zaman oyun oynanır anlamında bir kip kullanmış. O zaman burada benim açılacak ve oyun başlayacak demem gerekir. Hemen arkadaşını buluyor, ondan özür diliyorsun. Sadece şimdi arkadaşını bul ve şimdi arkadaşını özür dile anlamı çıkıyor ama o emrediyor. O yüzden benim burada haber kipi değil de dilek kipi kullanmam lazım. Yani sadece haberin yerine haber, dileğin yerine dilek getirecek gibi bir kaide, kural yok. O zaman hemen arkadaşını bul, ondan özür dile demem gerekir. Alttaki örneğe geçiyorum. Kedi fareyi fark etmiş olacak diyor. Sanki kedi var, fare var. Ben gelecek zamanda, yani ilerleyen zamanlarda fareyi fark edeceğim. Yani kedi fareyi fark edecek anlamı çıkıyor. Ama burada ihtimal, olasılık anlamı kattığı için kedi fareyi fark etmiş olacak değil, kedi fareyi fark etmiş olmalı dememiz lazım.
Son örneğimde de yarın size geliyorum diyor. Çok basit bir örnek. Yarın dediğime göre burada geliyorum değil, gelecek zaman kipi yarın size geleceğim demem lazım. Kip kayması ya da zaman kayması bu şekilde. Şimdi tahtanın bu tarafına Ö S Y M'de çıkmış kip kayması ile ilgili bir soru yazdım. Diyor ki Ö S Y M aşağıdakilerin hangisinde kip kayması yoktur diyor. Vardır da diyebilirdi. Bunun dışında bir örnek zaten vermiyor. Bakalım Adana'da var mı? Bakalım iki hafta sonra kardeşim Azerbaycan'dan dönüyor diyor. İki hafta sonra dediğine göre şimdiki zamandan bahsetmedi değil mi? Sonra dönecek. İki hafta sonra. O zaman burada benim dönüyor değil, ne demem gerekir? Dönecek demem gerekir. O zaman burada bir kip kayması var. Adana'yı eledim. Sen şehit oğlusun, yazıktır. İncitme atanı diyor. Yani atanı incitmemeni sana emretmiyor. Atanı incitmemeni istiyor. Yani burada benim hangi kipi kullanmam lazım? İstek kipini. O zaman incitme değil de yazıktır. İncitmeyesin atanı. Şuradaki e istek kipi olduğu için benim Bursa şıkkımda da kip kayması var. Çocuk ağlamaya başladığı bir şeyden korkmuş olacak. Burada da yine ihtimal, olasılık yani tahmin anlamı var. O zaman burada gelecek zaman kipi değil de gereklilik kipimin dilek kiplerinden gereklilik kipini kullanmış olmam lazım. Ödevlerini bitirecek, odanı toplayacaksın diyor. Burada da emrediyor. Gelecek zamanda ödevlerini bitir, gelecek zamanda odanı topla demiyor. O zaman ödevlerini bitir, odanı topla demem gerekir. O zaman C ve D'de de kip kayması olduğuna göre hangi şıkkımda kip kayması yok? Edirne'de kip kayması yok. Şimdi e, basit zamanlı ve birleşik zamanlı fiillerimize geçip bu konumuzu da burada bitirelim. Evet, şimdi çekimli eyleme geçiyoruz. Çekimli eylemi zaten işlemiştik. Ee, diğer adı çekimli fiildi. Yani bildiğimiz bütün fiiller çekimli eylem sayılıyordu. İçinde fiilimsi eki olmadığı sürece. Şimdi benim çekimli eylemlerim basit zamanlı eylem ve birleşik zamanlı eylem olmak üzere ikiye ayrılıyor. Basit zamanlı da diyebilir, basit çekimli de diyebilir. Çekim demek zaman demek. Bunu unutmuyoruz. Basit çekimli eylem ne demek? Ben haber ve dilek kiplerini anlatmıştım. Hatırlayalım. Haber kipinin diğer adı bildirmeydi. Dilek kipinin diğer adı tasarlamaydı. Ee, haber kipleri geçmiş, gelecek, şimdiki ve geniş zaman olmak üzere dörde ayrılıyordu. Dilek kipleri de gereklilik, emir, istek ve şart olmak üzere dörde ayrılıyordu. İşte bu haber ve dilek kiplerinden, daha doğrusu haber ya da dilek kiplerinden sadece bir tanesiyle kurulmuş bir fiil varsa ben buna basit çekimli ya da basit zamanlı fiil diyorum. Yani hem haber hem dileği almayacak ya da sadece haber sadece dileği alacak diye bir kural da yok. İkisinden bir tanesini alması benim için yeterli. Mesela E, fiil olacak. Fiilden sonra kip eki gelecek. Kip ekinden sonra kişi eki gelecek. Ne demek bu? Annenin sözünü dinlemelisin diyor ya burada. Bakın burada dinlemek fiil kök. O zaman ben buradaki eylem kökümü buldum. Şuradaki malı meli dilek kiplerimden gereklilik kipi. Kip ekimi de buldum. Sen dinlemelisin derken şuradaki sin eki de ikinci teklik kişi eki olduğuna göre fiil kök kip eki kişi ekimi buldum. Yani bir tane kip olması benim için yeterli. Bütün evi iki günde boyadım diyor. Bak burada sadece dı, di, du, dü var. Görülen geçmiş zaman eki. İkisinde de bir tane kip eki var. O zaman ben buna basit çekimli ya da basit zamanlı fiil diyorum. Şimdi bu iki örneğe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hep de şıklarda bu iki örnek mutlaka oluyor. Şimdi benim ar er yapım ekimle ar er geniş zaman ekimi birbirine karıştırmamam gerekiyor. Nasıl olacak bu bakalım. Ekmekler nar gibi kızarmış diyor. Bakın bunun kökü kızmak ama sinirlenmek anlamındaki kızmak değil. Tavanın kızması yani ısının artması, sıcaklığın artması anlamındaki kızmak. O zaman kızdı yani rengi değişti. Kızmaktan kızarmak, o zaman buradaki fiilden fiil yapım eki oldu. O zaman buradaki ar er geniş zaman eki olmadığına göre burada bir tane mış miş muş muş var. Bir tane kip ekim olduğuna göre bu ne oluyor? Basit zamanlı fiil oluyor. Ama üstte şöyle bir örnek koysaydı. Her sabah çocuğa kızarmış. Bakın her sabah dedi. Her sabah dediğine göre bütün zamanları kastediyor. O zaman bunun kökü kızmak, sinirlenmek anlamındaki kızmak. Şuradaki ar er geniş zaman eki, şuradaki mış mış muş muş da öğrenilen geçmiş zaman eki. Burada iki tane kip, haber kipi olduğuna göre buradaki basit zamanlı olmuyor, yukarıdaki basit zamanlı oluyor. Tekrar ediyorum, neden yukarıdaki basit zamanlı oldu? Çünkü buradaki ar er geniş zaman eki değil. Geniş zaman eki olmadığı için basit oldu. Bir tane kip eki almış oldu. Buradaki ar er geniş zaman olsaydı alttaki gibi o zaman burada ne olacaktı? Birleşik çekimli olacaktı. Geçelim birleşik çekimli eyleme. Basit çekimli bir tane kip, birleşik çekimli iki tane kip. Yapman gereken tek nokta haber ya da dilek kiplerinden iki tane bulacaksın fiilde. Şimdi hikaye birleşik, rivayet ve şart birleşik zaman olmak üzere üçe ayrılıyor. Yani hikayenin ekini, şartın ekini ve rivayetin ekini çok iyi bilmen lazım. Hikaye dı di du düdür. Rivayet mış miş muş muştur. Ek fiili anlatırken de söyleyeceğiz. Bu hikaye ve rivayet işine çok yarayacak. Şu ek neydi? Dı di du düdü. Rivayet mış miş muş muştu. Şartı zaten hepimiz biliyoruz. S ve sa eki. Bu Hikaye birleşik zaman dediği zaman, şimdi birleşik zaman dediğime göre iki tane kip eki olacak değil mi? İki tane kip eki varsa benim bu dı, di, du, düm birinci kip mi olacak, ikinci kip mi? Her zaman en sonuncu. Hikaye diyorsa dı, di en sondaki olacak. Rivayet diyorsa miş en sonda olacak. S S A diyorsa S S A en sonda olacak. Bakıyorum buralardan geçiyordum diyor. Bak yor birinci kipimi buldum. Şimdiki zaman eki. Bak buradaki dı, di, du, dü'mü de buldum. En sonda oldu. O zaman bu hem iki kip aldı hem de hikaye birleşik zaman oldu. Hayata gülebilseydin diyor. S S A bak haber haber. S S A şart kipi yani dilek kipiydi. D D zaten görülen geçmiş zaman eki yani hikaye. O zaman bu hikaye birleşik zaman oldu ama bir dilek bir haberli oldu. Hangisinin olduğunun önemi yok. İki tane kip ekim olsun yeter. Rivayete geçtim. Ekim mişti. Bak acak ecek gelecek zaman, miş öğrenilen geçmiş zaman. İki kipim oldu. Malı meli gereklilik kipi, miş öğrenilen geçmiş zaman. Burada da iki kipim oldu. En sonda miş olduğuna göre rivayet birleşik zaman olacak. Sana rivayet hikaye şart demezse bunlara bakmana gerek yok. Derse bakacaksın. Demezse herhangi bir iki tane kip eki bulman yeterli. Şart, şartlı birleşik zaman. Bak yine S S A en sonda olacak. Şimdi öğreneceksin altını çiziyorum. Bu birleşik zaman mı? Hayır. Burada sadece acak ecek var. Bir tane kip var. Öğrenciler hep cümlenin en sonuna bakar. Ha burada birleşik zaman yok işaretleyeyim der. Halbuki cümlenin ortasında da olabilir. Bu örnekte olduğu gibi. Bakın dinlemek kök, R geniş zaman, S S A şart kipi. İki tane kip olmadı mı? Oldu. O zaman buradaki basit olmasına rağmen cümlemin ortasında bir birleşik zamanlı fiilimi, çekimli fiilimi yakaladım. Çekimli fiil derken bunu kastediyor işte. Yani haber ya da dilek kipinden herhangi bir tanesini alırsa çekimli fiil oluyor. Yani fiil arayacaksın. Denilenleri yaptıysan endişelenecek bir şey yok. E bunun kökü isim ama bak gene ortada bir var. Çekimli fiil, hatta birleşik çekimli fiil. O zaman şuradaki d d görülen geçmiş zaman, şuradaki S S A'da şart kipi. Yine en sona geldi S S A'lar. O zaman benim birleşik zaman e, çekimim bu şekilde. Basit zamanlı bir tane kip alacak, birleşik zamanlı iki tane kip alacak. Şimdi tahtayı silip Ö S Y M'de çıkmış bir soruyu beraber çözelim. M'de çıkmış basit ya da birleşik zamanlı ile ilgili sorumuzu tahtaya yazdım. Şimdi beraber biz bunu çözelim. Sorumuzda ne diyor bizim? Kaç tane birleşik çekimli eylem vardır? Yani ben paragrafın içinde iki tane kip eki almış fiillerimin altını çizeceğim. Bakalım beraber. Küre dağlarını döne döne tırmanıyorduk. Bak burada bir yor var. Bir de burada dı di du dü var. Biz tırmanıyorduk diyor. O zaman şuradaki k ne? Birinci çoğul kişi eki ne oldu? Fiil artı kip eki artı kip eki artı kişi eki. Basit zamanda neydi? Fiil artı kip eki artı kişi eki. Yani bir kip ve iki kip. O zaman ben birinci birleşik zamanlı eylemimi buldum.
Güneş sabah sisinin grileştiği yeşil tepelerin arasından portakal renkli yüzünü gösteriyordu. Ö S Y M'nin bir taktiği de buradan kısa çizgiyi koyuyor. Sen hızlı hızlı okurken şuradaki du'yu görmeni istemiyor. Buralara çok dikkat et. O zaman burada ben bir yoru yakaladım. Şimdiki zaman eki, haber kipi. E şuradaki dı, di, du, dü de görülen geçmiş zaman eki, haber kipi yani hikaye. Miş olsaydı rivayet olacaktı. Güneşin daha ulaşamadığı derin koyuklar vardı. Bunu alabilir miyim? Bunu alamam. Basit çekimli olarak alabilir miyim? Bir tane kip var. Hayır, yine alamam. Neden? Basit çekimli fiil diyorum. İsim demiyorum. Buradaki var isim olduğuna göre kesinlikle bir çekimli eylem değildir. Ne basit ne de birleşik. Yeşilin en güzel tonlarıyla bezeli mendil kadar tarlalar gerçek değilmiş gibi duruyordu. Bakın burada bir de duruyordu var. Yor şimdiki zaman, du görülen geçmiş zaman. İki tane kip eki aldı. Bileşik zaman oldu. Derin derin uçurumlar dipten doğruğa çamlarla, ak kavaklarla donanmıştı. Bir de burada donanmak var. Mış öğrenen geçmiş zaman, dı diye görülen geçmiş zaman. Ama donanmıştı demeseydi de donanmıştır deseydi, bu örneğe çok dikkat edin. Bunu öğrenci her zaman birleşik zamanlı fiil diye alıyor. Ama bu bir yanlış kullanımdır. Neden? Ben şuraya diyorum ki bunun kökü donanmak ya. Şuradaki mış eki öğrenilen geçmiş zaman. Şuradaki tır e, dı diye görülen geçmiş zaman değil. Buradan ayırır öğrenci bunu. Görülen geçmiş zaman eki der. E, bu R ne? Geniş zaman eki mi? Kişi eki mi? Hayır. Üç tane kip bir fiile gelmez ki. Buradaki donanmıştı değil, donanmıştır. Şuradaki tır eki bildirme ekidir. Yani ek fiilin geniş zamanıdır. Ek fiilin geniş zamanı bir kip eki değildir. O yüzden şuraya çok dikkat edin. Tır ekini çok fazla verirler. Tır eki varsa bileşik çekimli değildir. Buna ne diyeceğim ben? Buna tabii ki de basit çekimli fiil diyeceğim. Çünkü sadece mış ekini almış. Sorumuza dönecek olursak buradan da kaç tane kipi var burada? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört. O zaman cevabımız ne oluyor burada? Ceyhan oluyor. Bunun tam tersini de sorabilirdi. Hangisi, kaç tane basit çekimli fiil vardır diyebilirdi. Ya da hangisinde farklı bir kip vardır diyebilirdi. O zaman ben neye bakacağım? Basit çekimli mi, birleşik çekimli mi diye bakacağım. O soru tarzlarına da bir bakalım beraber. Evet, bir diğer soru kalıbımıza gelmiş bulunmaktayız. Demin ne yaptık? Paragrafın içinde kaç tane birleşik zamanlı fiil olduğunu gördük. Onun tam tersi de olabilirdi. Onu yine yazmıyorum tahtaya. Yukarıdaki paragrafta kaç tane basit çekimli fiil kullanılmıştır diyebilir. Bir de bu şekilde karşınıza gelebilir. Bunun dışında basit ya da birleşik çekimliyle ilgili herhangi bir soru kalıbı karşınıza asla gelmez. Bu soruları yapabilirseniz diğer bütün soruları da yapabilirsiniz. Önemli olan demin yazdığım o tır ekini bilmen ve bir kip alırsa basit, iki kip alırsa bileşik çekimli olduğunu bilmendir. Şimdi burada da diyor ki aşağıdakilerin hangisinin yükleminde farklı bir kip kullanılmıştır diyor.
Yani ya dört tanesinde haber bir tanesinde dilek olacak, ya dört tanesinde dilek bir tanesinde haber olacak, ya da şöyle de yapabilir. Hepsine geçmiş zaman verir, bir tane gelecek verir. Hepsine emir kipi verir, bir tane gereklilik verir. Yani haber ve dilek arasındaki farkı da sorabiliyor. Aynı başlık altındaki ara başlıkların arasındaki farkı da sorabiliyor. Şimdi bakalım biz hangisini sormuş bize. A'ya bakıyorum. Enerji fiyatları dünyada bir enerji krizi yaşattı diyor. Enerji fiyatlarının artışı dünyada bir enerji krizi yaşattı. Yaşamaktan yaşatmak gitti. Şuradaki the di görülen geçmiş zaman ekidir. Bunu yazalım. Belki de hani haber kipinin içinden soracak bana. Görülen geçmiş zaman eki hangisi? Haber kipidir. Siz de soru çözerken bu şekilde yazarsanız daha basit olur görmeniz. Sanıldığının tersine çok da kolay yazamıyorum. Yazmak fiil kök, yor şimdiki zaman eki. Başka da bir kip ekim yok. E o zaman bakıyorum yor şimdiki zaman diyorum. Buna ne diyorum? Haber kipi diyorum. Yani çekimli fiilim A'da da B'de de haber. Usta çırak geleneği kültür ve dil birikimiyle desteklensin artık. Desteklensin. Desteklensin derken emretmiyor mu? Emir kipidir. O zaman ben buraya ne diyorum? Emir kipi. Yani bu hangi kip oluyor? Dilek kipi oluyor. Cevabım çıktı zaten. Burada çizgi ve yorumları ortaya çıkaracağım bu resimde. Acak ecek gelecek zaman eki bir tane kip var. O zaman bu da haber kipi. Bu bölgede kış ayları ılık ve yağışlı geçerdi. E burada dı di du dü görülen geçmiş zaman eki var. Bu da haber kipi. E, haber kipi ise hangisi farklı bir kiple çekimlenmiş? Haber, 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 haber. C seçeneği dilek olduğu için söylediğim gibi bunun tam tersi de olabilirdi. Ben bunun cevabını ne diyorum? Ceyhan diyorum. Bu da benim farklı bir soru kalıbımdı. Şimdi arkadaşlar deminki soruda hangisinde farklı bir kip kullanılmıştır diyor. Burada soru kalıbını değiştirmişler ama cevap olarak deminki soruda ne yaptıysak aynısını yapacağız. Aslında aynı soruyu soruyor bize. Sadece soru kalıbını değiştiriyor. Burada da demiş ki aşağıdakilerin hangisinde zaman kavramı vardır demiş. Zaman kavramı hangisinde var? Haber kipinde var. Bildirme kipi. Ben ne demiştim? Haber kiplerinin zaman anlamı vardır. Dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Bunu şöyle de çevirebilir. Hangisinde zaman anlamı yoktur der. Yani sana neyi demek istiyor? Dilek kipini bulmanı istiyor. O zaman buna da bakalım. Zaman kavramı vardır diyorsa yani aşağıdan bana haber kipini bul diyor. Adana'ya bakıyorum. Düşünceler güzel bir biçimde sunulmazsa değer kazanamaz. Buradaki geniş zamanın olumsuzu mazmezi görmüyorsan taktiğin neydi? Bunu olumluya çevirecektin. Bak kazanmaz deseydi kazanır diyecektim. Ama kazanamaz dediği için ben buna ne diyorum? Kazanabilir. O zaman buradaki ir geniş zaman olduğuna göre, geniş zamanda haber kipi olduğuna göre, haber kipi de zaman bildirdiğine göre benim cevabım zaten Adana'da çıktı. Keşke daha altlara yazsaydım.
Ama bakalım yine de. Huzursuzluğa yol açacak hareketlerden kaçınalım diyor. Bakın burada E A istek kipi var. İstek kipi dilek kipiydi. Ve dilek kipi bana zaman anlamı vermiyordu. Artık böyle konuşarak beni sinirlendirme. Sinirlendirme emir kipiydi. Emir de bir dilekti. B gitti, C gitti. Gün ışığı karyolamı aydınlatabilse keşke. Aydınlatabilse derken burada S S A şart kipi var. Şart kipi de dilek kipi. Sanatçı kusursuzluk istiyorsa çaba göstermelidir. Şimdi burada istiyorsa var. İstemek burada fiil. Ama yükleme bakacağım. Çünkü aşağıdakilerin hangisinde yazmamışım buraya. Hangisinin yükleminde zaman kavramı vardır diyor. Buraya şurasını en önemli kısmı yazmamışım. Yükleminde diyorsa yüklemine bakmak zorundayım. Niye? E çünkü burada bir e, benim çekimli fiilim var. Hatta bileşik zamanlı fiilim var. Yor şimdiki zaman, S S A şart kipi bu zaman bildirir bana. Ama bana yüklemi dediği için ben ne yapacağım? Yükleme bakacağım. Yüklemimde de malı meli gereklilik kipi olduğuna göre, gereklilik kipi de bir dilek kipi olduğuna göre o zaman ben Edirne'yi de eliyorum. Tek haber kiplerimden olan geniş zaman Adana'da olduğu için cevabım Adana oldu. Soru kalıplarımız bu şekilde. Bu konuyu burada bitirip diğer bir videoda ek fiile geçeceğim.